Sevgili Seden'le konuşmaya geldik ama çok oturup da konuşamadık.
Olsun, konuşuruz bir ara. Ben şarkı, yani konuşmak yerine şarkılar falan da söyleyebilirim.
Konuşuruz tabii. Şarkı tabii ki söyleyeceksin. Ee, ikinci parça için biraz daha var. Ben hemen şunu söyleyeyim.
Tamam.
Bir Clips ve onlarla bir Eurovision deneyimin oldu.
Hı hı, evet, evet.
Ee, ne oldu Eurovision'da? Ben şimdi unuttum. <clears throat> Kaçıncı oldu o sene Türkiye?
Ee, ben Norveç'e gitmedim. Türkiye en iyi derecesini elde etti Halle ile, Clips ve onlarla.
Ha, evet.
Ee, Ankara'da birinci olduktan sonra ve o sırada Teknik Üniversite Mimarlık Fakültesi'nde de okuyordum. Ee, tabii ve dersler çok yoğundu.
Hı hı.
Yani dönem kaybediyordum gidersem. Başından bunu bilmiyor muydun diyeceksin. Genellikle öyle derler ve de haklıdır insanlar. Ee, hayır, bir takım program değişiklikleri oldu çünkü.
Derim, derim bir ara derim.
Tanıtım filmi işte İstanbul'da çekilecekti ve bir haftada bitecekti denirken bütün Türkiye'nin dolaşılmasına karar verildi filan ve bunlar benim için çok sakıncalıydı. Bir de beş kişilik bir gruptu.
Evet.
Zaten yani e, bütün çok fazla bozulmayacaktı ben ayrıldığım zaman. Ben ayrıldım, Norveç'e gitmedim ama en iyi derece o sene alındı.
Evet, bir de çok ilginç bir şey daha var. Be- benim çok beğendiğim insanlar, e, Seden Gürel'in çalıştığı ekip. Yani daha doğrusu bugüne kadar müzik anlamında beraber olduğun insanlar.
Hı hı, hı hı.
E, içlerinde Timur Selçuk var.
Var.
E, öyle zannediyorum Melih Kibar var.
Me- Melih Kibar'la başladı. Mehmet Duru, Atilla Özdemiroğlu, Timur Selçuk, Fahir Atakoğlu, Onno Tunç, Garo Mafyan.
Evet, bunlar çok müzik anlamında çok önemli insanlar sahiden de.
Çok. Ve çok şey öğrendim.
Evet.
Yani o seksen üç yılıyla bugüne kadar, bugünden sonra da devam edecek aslında.
Peki bir şey sormak istiyorum.
Bir, bir arayı söyleyemeyeceğim ama çok şey öğrendim.
Bu insanlardan <clears throat> bu insanlardan mutlaka bir şey öğreniliyor ama e, senin yaptığın müzik veya diğer popçu arkadaşların yaptığı müzik bu insanların yaptığı müziğin biraz daha dışında. Yani e, ama bir Timur Selçuk olsun, bir işte öteki insanlar olsun, e, biraz daha fa- yani şunu söylemek istiyorum çok açık konuşmak gerekirse, popülariteyi korumak anlamında, popüler bir hizmet e, sunmak anlamında pop müzikte biraz böyle piyasaya bir yöneliş var mı?
Yok, hayır. Hı hı.
Yoksa <clears throat>
Ee, ya bu soruyu üstüme alınmadan cevaplayabilirim direkt olarak.
tamam, dinliyorum, evet.
Ee, popüler müzik gelip geçici müzik diye adlandırılıyor. Yani popüler adından dolayı öyle geliyor da bir arayış içinde işin aslında.
Yani insanlar marjinal deneme yapmaya korkuyorlar mı?
Yani hiçbir şeyi kötülemek istemiyorum ama garip bir arayış içinde.
Böyle marjinal denemeler yapmaya kork satmaz diye korkuyorlar mı da?
Ya bir takım şeyler var. Bu aslında bir tek müzik alanında değil, pek çok alanda kendini göstermiş durumda. Yani garip bir deskalasyon var. Tutan şeyin peşinden gitmek gibi bir durum var. Bu da yanlış bir şey.
Evet.
O zaman yani yeni bir şey denemeyi göze alamamak değil, bence akla getirmemek var burada.
Evet.
Çünkü bir şeyleri denediğinde e, Tabii ki zorlanıyorsun. İnsanlara önce yabancı geliyor. Yani ben bugüne kadar bütün albümlerimde bunu denedim ama çok güzel olan bir şey var. Üç sene sonra, dört sene sonra hala benim ilk albümümü dinleyip işte peş peşe şu şarkıyı çektim, peş peşe öbür şarkıyı çektim. İkinciyi dinleyip aynı hala dinleniyor. Yani yeni bir şeyleri denediğinde, değişik bir şeyleri denediğinde, bir takım yollar açtığında bunu on parçanın onunda da deneyemezsin.
Sen bir şeyleri denemek adına ilklerdensin.
Hoş bir şeyler oluyor.
Bum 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 albümünde o kıyafet olsun, bir imaj olsun, o imajı...
Ya görüntü dışında çok güzel şarkılar denendi orada yani.
Ha, görüntü, şarkı, evet.
Bir Yudum Sevgi denendi ve albüme Bum Bum adı verilmedi. Bir Yudum Sevgi adı verildi.
Hı hı.
Şarkı iki kez kondu.
Hı hı.
Ve bugün Bir Yudum Sevgi'yi herkes çok seviyor. Demedi Deme yapıldı.
Evet.
Çok özel şarkılar yapıldı.
Ama bunun anlamında görüntü, bunun dışında görüntü anlamında da böyle bir imaj seninle beraber başladı ve ondan sonra
Görüntü de oldu. Evet, evet. Hı hı, hı hı. Aslında vardı, isim benimle birlikte kondu, evet.
nereden çıktı o beyaz <clears throat> şapka, o beyaz elbiseler? Yani neyi çağrıştırmak için böyle bir şey çıktı?
Ya
Ya da hayır, insanlar beni böyle bir, bir, bir fark da müziğin dışında bir fark da burada böyle bir şey olsun diye mi oldu? Yoksa başka bir şey mi çağrıştırılmak istendi orada?
hayır, bir şey çağrıştırılmak istenmedi. Şimdi dünyada belirli bir takım şeyler var. Ekip çalışmaları var. İnsanlar bir araya geliyorlar ve bir insan için çalışıyorlar. Onun görüntüsü, işte şarkıları her yönünde çalışılıyor. Önce biz bunu düşündük Aykut'la. Tamam, müzikal anlamda epey bir geçmişimiz var. Pek çok şeyi biliyoruz ama görsel anlamda da bir şeyler olmak durumunda.
Evet.
Bir de öyle bir dönemde ki e, daha böyle pek çok isim yeni çıkmaya başlamıştı ve insanların kafasında kaos oluşuyordu.
Evet, evet, evet.
Yani bu kim, hangisi hangisinin parçası, yani ilk anda yerleşene kadar isim büyük bir zorluk çekiliyordu.
Büyük bir sirkülasyon vardı değil mi? Evet.
Ve bunu aşmak için böyle bir sistem getirildi.
Getirildi. Peki. Bir telefon var, onu alalım sonra devam edelim.
Bir telefon var.
Bahtiyar Devrim. Alo.
Efendim? Alo.
Bahtiyar mı isim?
Ee, Devrim isim.
Ha, Devrim isim.
Evet. Benim adım e, Ferda Anıl'dan da uzun olduğu için sığmaz diye Bahtiyar Devrim Akyıldız aslında adım. Böyle dedim.
Bizim ekranlar otuz yedi ekran sığmaz tabii. Daha büyük ekran lazım sizin ismi.
Tabii, tabii, evet.
Bahtiyar Devrim Akyıldız.
Evet. Nasıl?
Peki Bahtiyar Hanım diyeyim ben size. Bahtiyar Hanım buyurun, dinliyoruz. Seden Hanım dinliyor daha doğrusu.
Ee, öncelikle bütün Türkiye'nin, Türk milletinin ve bütün Müslümanların Ramazanı mübarek olsun diyorum.
Dinliyorum.
Beyazıt seninle aslında tanışmışız biz arkadaşlar sayesinde.
Buyurun.
Ee, bir gazetede eleştiri yazısında e, sizin hakkınızda bir olumlu, müsbet bir yazı yazmıştım.
Evet. Öyle mi?
Evet ama ben o saatlerde dinleyemiyordum radyonuzu ve aramamızı söylemişsiniz ama arayamadım. Radyo programınızı dinleyemiyorum.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Bilmiyorum hatırladınız mı?
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Ben var ya biraz önce albümün ismine bum bum dedim. Arkadaşı hatırlayamadım.
Yo, albümün ismini bum bum demedim.
Programın devamına masanın altından devam ediyorum arkadaşlar. Sesimle idare edin. Evet, ee, Bahtiyar Hanım. Alo. Sen niye kesiyorsun Bahtiyar'ı ya? Güzel konuşuyoruz.
Ne güzel konuşuluyordu.
Evet, daha telefon geliyor bize. Çok telefon geliyor. Güzel program bizimki. <laughs>
Güzel program.
Evet, şimdi ben ee, şeyi soracaktım. Eda Özülkü ile karıştırılıyor musun?
Hı hı.
Yani ben çünkü Eda Özülkü ile ilk çıktığın zamanlar böyle ka- karıştırıyordum.
Eda ile karıştırılıyorum.
Çünkü tip olarak da benziyorsunuz, tarz olarak da benziyor.
Benziyoruz, benziyoruz. Boyumuz, bosumuz hepsi benziyor.
Evet. Karıştırılıyor değil mi Eda Özülkü ile?
K- karıştırılıyor. Yani Eda abla filan durumu da oluyor arkamdan. Yahut da şey, e, şimdi tam emin de olamıyor ama arkadan e, ufak bir ses geliyor. Parolayı söyle, bundan böyle bakıyor, o yok, bu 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 diye <laughs> devam ediyor.
Evet. <laughs> Birisi tutmazsa birisi mutlaka.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.